Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Nermin. Bugün sizinle kolay bir lif modeli yapmak istiyorum. Tığım liflerde kullandım, berelerde ve liflerde kullandım. beş numara. Şöyle daha göstereyim. bir buçuk milim. İki renkte ip. Şimdi iki tane zincir çekiyoruz. Ve içine dört kez batıyoruz. Fıstık yapacağız. bir, iki, üç ve dört. Şuradan tutuyorum arkadaşlar, dibinden. Şimdi tuttuğumda bırakıp içinden alıp sık iğne yapıp bir zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört. Çok sıkı yapmayın, gevşek de yapmayın arkadaşlar. Kararında yapın. üç, dört. Gayet kolay bir lif. Bilenlere sözümüz yok. Bilmeyenler için yardımcı olmaya çalışıyoruz. bir, iki, üç, dört. Bu şekilde altı tane yapalım. iki, dört, beş ve altı. Şimdi bu modelimizin zemini bu arkadaşlar. altı tane yapıyoruz. Fakat dönebilmek için iki tane daha yapacağız. sekiz olacak. Şimdi yedinciyi kapatıyorum. sekizinciyi kapatmayacağız. üç, dört. Şimdi iki taneyi atlıyorum bakın. Tığımdaki bir, iki, üç. üç taneye atlayıp üçüncünün yanındaki boşluğa batıyorum. iki, üç, dört. Dibinden her zaman böyle tutacağız. Hepsini birlikte çekiyorum. Evet, bir zincir çektim, tamamladım. Şimdi bunu kare yapacağız arkadaşlar. Bu sırayı da yapayım. Sonra örüp geleyim. üç, dört. üç bana boş gibi geliyor. iki, üç. O yüzden dört dolduruyorum.
Böyle kare, kare lifler <clears throat> ve sakallı lifler arkadaşlar, delikli lifler güzel köpürüyor. Yıldızlı olanlar hani güzel görünüyor ama köpürmüyor açıkçası. Çeyiz de güzel duruyor. O da artık çeyiz serende zaten kalmadı. Hep bu şekilde öreceğiz. Kare olana kadar. Modeli sonra kuracağız. Bunu da şöyle yapalım. İçinde gitsin. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç ve dört. Son kez bir, iki, üç, dört. Hemen bu dibine batıyorum. üç, dört. Bir zincir. bir, iki, üç, dört. Şimdi bunu kapatıyorum. İkinciyi kapatmayacağım. Kenarlar böyle olacak. İkili. Hemen şuraya bakın. Bu baştakine değil, yanındakine. Yani bir, iki, üçüncünün dibine batıyorum. bir, iki, üç ve dört. Evet arkadaşlar, bu şekilde kare olana kadar yapalım birkaç sıra. Sonra modelimizi kuralım. Şunu da yapayım. üç, dört. Bakın bu şekilde öreceğiz. Örüp geliyorum.
Evet arkadaşlar. Ben altı başladım çabuk bitsin diye. Bunu sekizde başlayabilirsiniz. Çift olacak arkadaşlar fıstıklarımızın. Bak bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı. Buradan sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Kare yaptık arkadaşlar. İpimizi koparıyoruz. Tek gelirse denk gelmez arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Pembe ipimi alıyorum. Şöyle bir zincir çekip fıstıklarımıza devam ediyoruz. Şuradan bir alalım içine. Bir tane yaptım. İkinciyi kapatmayacağım. bir, iki, üç ve dört. Bir zincir. bir, iki, üç ve dört. Karşıya hemen iki, üç ve dört. Karşıya bir, iki, üç ve dört. Buradan tutup hepsini birlikte çekip tuttuğumda bırakıp ördükten sonra bir zincir çekiyorum her seferinde. Evet arkadaşlar, bu arada kanalıma abone olmayı, bana destek olmayı unutmayın lütfen. Bu köşede şimdi örneğimizi kuracağız birazdan. Cin düğümlü lif modeli. üç, dört.
üç, dört. Köşemize yapıyoruz. iki, üç, dört. Evet arkadaşlar, şimdi köşede bakın burası iki, dört, altı tane oldu. Şimdi burada cin düğüm yapacağız. Cin düğümü biliyor musunuz? Şöyle bir daha tekrar alayım. Bilmeyenler için yine tekrar ediyorum. Şöyle biraz tığımı uzatıyorum. Çok uzatmıyorum. Arasından tuttum. İçinden geçirip sık iğne yapıyorum. Bir. Bir tane daha. İki. Ben buna yarım diyorum. Böyle olduğu zaman tam cin düğüm oluyor. Tığımın üzerine ipimi aldım ve aynı yere, bu köşeye bakın şöyle yine aynı yere fıstık yapacağım. iki, üç, dört. Hepsini birlikte çekip şu dipteki ipimi de alıp örüyorum ve bir sık iğne yapıyorum. Bu şekilde bu köşeye de geleceğiz. Yine aynı şekilde yapacağız bütün köşelerimize. Örnek ilerleyecek bu şekilde. bir, iki, köşeyi de yapalım. Ben biraz örüp gelip göstereyim. İlk sırada cin düğümün olduğu yere kadar yapayım. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç ve dört. Bir de ipler çıkması. iki, üç, dört. Evde böyle parça kalmış lif ipleri vardı. Onlardan gösteriyorum. Tam bir ipim yok. Artık yettiği yere kadar bunu yaparım. Bu lif istediğiniz kadar büyüttükten sonra kenarlarını tığlayacaksınız ya da fıstık yapabilirsiniz arkadaşlar cin düğümünü. Şu an sadece örneği göstermek istiyorum. iki, dört, beş. Son kez bakın. Burada bir tane yerim var son kez. Hepsi altı olacak. Ya da sekiz başlarsanız sekiz olacak. Tam köşeye battım. Yine burada da cin düğüm yapacağım.
Bir tane yaptım, bir tane daha yapıyorum. Ve ipimi alıp aynı yere, köşeye bir fıstık daha yapıyorum. üç, dört, dört. Hepsini birlikte çekip dipteki ipimi alıp, tuttuğum ipi alıp sık iğne yaptım ve fıstık. Bu şekilde arkadaşlar altı tane yaptıktan sonra köşede yine bir cin düğüm yapacağız. Böyle çift olacak şekilde şöyle. Sonra tekrar tığımızı ip alıp aynı yere bir daha fıstık yapıp buraya da geleceğiz. Aynı şekilde altıncı fıstığı yaptıktan sonra cin düğüm yapacağız. Şöyle ördük geldik diyelim. Buradaki bir tane cin düğüm iki tane olacak arkadaşlar. Bir cin düğüm yapıp ortaya batacağız. Sonra bir cin düğüm yapıp bu tarafa batacağız. Ondan sonra örnek böyle ilerliyor. Biraz örüp gelelim. Evet arkadaşlar, köşeleri yaptım ve son köşemize geldim. Son kez bakın iki, dört, beş, altıncı yapıyorum. üç ve dört. Aynı şu ilk pembenin olduğu yere batıyorum. iki, üç, üç ve dört. Bir zincirimi çektim. Şimdi buraya da cin düğüm yapıyorum. Hemen buraya sık iğne ile sabitliyorum. Bir zincir çektim. Örgümüze bu şekilde devam edeceğiz. Şu diğer ucu da göstereyim köşeye. İkinci cin düğümünü. Videoyu sonlandıralım. İstediğiniz kadar bunu uzatabilirsiniz. Biraz büyümesi gerekiyor doğal olarak. Bir de kenarına şuradan kaçtı. Şunu alayım. üç, dört. Bir de kenar için fıstık göstereyim. Cin düğümlü fıstık. üç, dört. Bunları üç de çekebilirsiniz. Dediğim gibi bana fazla geliyor. Şey boş geliyor. O yüzden dört çekiyorum. dört.
dört, iki, üç, dört, bir, iki, üç ve dört. iki, dört, beş, bir, iki, üç, dört. Cin düğümün dibine battım. iki, üç. Burayı inşallah doğru yaparız. Kaç senedir yapmadığım bu lifi. Bundan çok yaptım ama yok, doğru yapmışım, evet. iki, dört, altı, evet altı olarak devam edecek. Şimdi buraya tekrar bir cin düğüm yapıyoruz. Tam cin düğüm. Bakın bir cin düğüm yaptım tam olarak. Şu dediğim gibi az önce ben bunu tam olarak değerlendiriyorum. Şurasını yarım, burayı da yarım sayıyorum tam. Şimdi tam önceki yaptığımızın ortasına sık iğneyle sabitliyoruz. Şimdi tekrar bir cin düğüm daha yapıyorum. Ve hemen şu dibine batıyorum. iki, üç ve dört. Bir zincir çekip üstüne bir tane yapıyorum ve kapatmayıp karşıya geçiyorum. Örnek bu şekilde devam edecek arkadaşlar. Ortalar uzarken kenarlarda cin düğümler büyüyecek. Güzel bir lif oluyor bu şekilde. Şöyle ekran resmi alırsanız da şöyle göstereyim. Bu şekilde büyüyecek, devam edecek. Şöyle yakından da göstereyim. Bir de kenarı için diyelim ki bitti arkadaşlar. Bitirdik diyelim. Şöyle bir cin düğüm yapıyorum eğer bunu yapmak isterseniz. Şöyle biraz uzun çekiyorum. Bu yarım cin düğümünün içine. Şimdi bu ilk şöyle fıstık yapıyoruz ortasına. İstediğiniz kadar doldurabilirsiniz bunu. Bunun dibine batıyorum ve kapattım. Yarım cin düğümü yapıp şunların her bir arasına batacağız arkadaşlar. Şöyle birer tane birer tane. Bakın şöyle sık iğneyle sabitleyeceğiz bittikten sonra. Bir de kirpik de var, onu da yapabilirsiniz. Bu şekilde tekrar yarım yapıp ben lifi bitirdim. Şimdi köşe kenarlarına geçtim.
Fıstığı yapıp dibine batıyoruz. Ve yarım cin düğümü yapıp şöyle hemen yanına yanına batın arkadaşlar. Şöyle iki tane boşluk bırakırsanız geniş oluyor. Şöyle tek tek batarsanız böyle güzel oluyor. Her araya, her fıstığın arasına. Böyle gayet güzel oluyor arkadaşlar. Hadi bunu da çekeyim şöyle. Sökeceğiz nasılsa. Şöyle görünsün. Evet arkadaşlar. Kamerada yakından tam net görünüyor mu? Kare aslında lif. Bu şekilde yapacak olanlara kolay gelsin. Allah'a emanet olun. Hayırlı cumalar.